Ay sen bir yürürken ben bir aşağı düş. Ay sen bir gülme tut beni. Ay sen ben. Kızım sen mi ben mi? Kanka üç ne? üç üç. Oğlum üç lan üç. Oğlum üçüncü soru. Hay. Anın amı. Ha? Bana çay koy çay. Olmaz böyle şey. Yoksa rüya mı? Tam mutlu oldum derken geldin siktin belamı. Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim. Sen neden bana böyle yaptın? Birader evde son sözü erkek adam söyler. Evde. Tamam bir tanem. Tamam karıcığım. Olur hayatım. Biraz kolay bir soru. Kana kırmızı rengini veren madde.
Fişne fişne suyu.
Abi mantığını sikiyorum müsaadenle.
Konuşmama hakkına sahipsin dostum.
Ya çekmesene kardeşim. Neyi çekiyorsun lan? Kaptan pilotunuz Aykut Elmas. Yolculuğumuz yaklaşık dört saat sürecek. Ah. Kadınlar. Ay şekerim vallahi rahatladım. Erkekler. Necmi abi gözünü siktin.
Yes, yes, okay. Okay. Alright. Peki bana bunu açıkla.
Kardeşim adam meal diyor meal, bak burada yirmi dördüncü ayet. Mükemmel mükemmel. İki saat sonra. Yeah. We climbed a mountain. Selamünaleyküm teyze. Oo gözleme yapmışım.
Ulan Burak yalanın batsın.
Yalancısın
lan. Kapına köleyim desen.
Hadi abi. Evet, İngilizceniz nasıl?
Hello children, how are you today? Let us begin now.
Bisik bilmiyor. Ha, hani şey var şey, neyi var? Ha, bir de bunun şeyi var. Oğlum şey ne? Ha, şey süre bitti ya. Aman kodumun malı ya. Şikayetim var cümle yasaktan. Dinlerimi hakim ben. Aa, Avon kataloğu. Amına koyayım alev alacaksın yavaş.
Bir hay bile diyemiyor.
Ama Gülşen demiş. Bakamayacaksan niye doğurdun gerizekalı? Aptal salak kadın.
Kullanıyoruz, suyun kaynaması gibi. Yani
kadrosu var. Doğal olarak özelliği biliyorsa biz onu doğal ayırabiliyormuşuz. Maddesi. Ha bunu da çözdüm. Bu soruyu da çözdüm. Hepsini çözdüm.
Hocam not alıyorum. Tekrar söyler misiniz? Ananın amı be. Sikerim öyle dersin. Köpekler. Hoş geldin, hoş geldin. Kediler. Siktirin salağa ya. Hayatım bir dinle. Bir tanem bir dur. Güzelim. Hayatım. Ya ya o
Oğlum niye birinci olmadın diyeyim. Baba diyor başka çocuklar da var okulda diyor. <laughs>
Çorum Hayvanseverler Derneği'nin açılışına hoş geldiniz. Tamam, başı kıbleye gelecek. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Kalemin var mı oğlum? Aç mısın? Camların pek kirli. Tüpün mü bitti? Al oğlum al. Al vallahi.
Sana güneş hep arkandan vurmuş.
Al bakalım şu okunmuş pirinci. Okunmuş suyu da iç. İçerisi soğuktur. Şu okunmuş sobayı da al da. Ne bakıyorsunuz be? Müşterinin yanında. Ahmet Bey masa üç. Müşteri yokken. Ahmet yarram hesabını yaptın lan. <laughs> Kameramıza saldırdı. Kocan eniştemi sikmedi mi?
Rüya gibi bir düğünümüz olacak aşkım.
Evet. Damadın zevkinden bir çeyrek altın.
Erkekler. Kadınlar.
Kızım beni takip etme. Nerede o ne? Lan bok mu yedim ben? Aykut on beş. Öf. Ahmet doksan beş. Hocam beş puan nereden kırdınız? Niye yüz değil ya? Seni sikerim ha amına kodum. Good morning class. Good morning teacher. How are you today? Fine thanks and you? Fine. Yasin tahtayı siliver oğlum be. Kır zincirlerini gel. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne uzun bir Rabbim.
Kim geliyor tahtaya? Aykut.
Ananın amı.
kırk dörtle bırakmış amına kodumun karısı ya.
Ayşe çay koy sen. Sabahtan beri altına. Beni bir iki cümleyle anlatır mısın?
Tek kelimeyle anlatsam.
Tabii.
O benim hayatımda.
Matematik hocanı sikeyim. Vine'ı bırakıp köye mi yerleşsin?
Sevemedim kara göz.
Everybody wants your body, so let's jack.
Ali Bey nasıl birisiniz?
Şeffaf bir adam. Neyse.
Şeffaf derken?
Bağırsağımdaki bok bile görünür.
Ne oldu?
Ulan ayva çiçek açmış be. Yaz mı gelecek? Bir susun be. Gönülüm bu sevdadan vaz mı geçecek? Pekala monsieur, size bir oh
İki de lahmacun.
Abime bir buçuk kıymalı.
Tarkan dansı figürleri. Daşşama vurdular. Belgeselde hamam böcekleri kafaları kopsa bile üç gün yaşayabilir. Türkiye'de. Amına koyayım hadi yaşa hadi göt. Kanal D'de mi iyi akşamlar? Akşamınız hayır olsun. Hoş geldiniz.
Bunda yok. Aa bunda var lan vallahi var. Yıl olmuş iki bin on dört, hala tosun peşindesiniz. Mübarekler sabah namazına inşallah.
Tamam mübarek.
First, let me take a selfie.